Şehrimizde özellikle kültür ve sosyal alanlarda yapacağımız yatırımlarla vatandaşımızı şehir dışına gitme ihtiyacı hissettirmeyeceğiz. Bir tane kültür merkezimiz var, AKM, ki o da bizim dönemimizde depremin hemen akabinde yapılmıştı. Bu şehir çok daha büyüğünü, çok daha büyük kültür sanat organizasyonlarının, tiyatro organizasyonlarının yapılabileceği kültür merkezlerini hak ediyor. Çünkü bu şehirde iki tane üniversite var, 150 bine dayanmış öğrenci sayısı var. Onun dışında bu şehirde yaşayan yine gençlerimiz var. Biz kültür sanat alanlarıyla, spor alanlarıyla beraber gençlerimizi kuşatacağız. Bir de sosyal donatı alanlarımız olacak. Bu sosyal donatı alanlarımız sayesinde vatandaşımız eğlenmeye, dinlenmeye başka şehirlere veya şehir dışına çıkmak ihtiyacı hissetmeyecek inşallah.